Kendinizi Elveda Meyhaneci türküsündeki meyhaneci olarak hayal etmenizi istiyorum, tamam mı?
Evet.
Bardasınız. Daha doğrusu barda olmaz. Hocam hayal ediyor musunuz?
Şu an onu düşünüyordum evet.
Tamam, daha detaylı düşünün. <laughs> Çok sıkı.
Ben şarkının sadece Elveda Meyhaneci diye başladığını biliyorum.
Evet, ben de şarkıyı...
Oraya geleceğiz. Düşünüyorsunuz. Orada bankonun arkasındasınız. Balık var. Siz sabahtan akşama çalışmışsınız. Omuzunda havlu var falan. Sonra bir tane lavuk oradan içkisini içerken, rakısını içerken şöyle bağırmaya başlıyor, tamam mı? Elveda meyhaneci. Artık kalamıyorum. Bir başkayım bu akşam. Sarhoş olamıyorum diyor, tamam mı? Ne bu?
Siktir git. <laughs> Yani o zaman.
Yani senin bu biz tatamını çekecek durumda mıyız? Akşama kadar it gibi çalışmışım ben. Bir tane lavuk soru bile sorulmamış kendisine. Kalk devam ediyor bak. Aynı kadeh, aynı mey. Şimdi işletmeye bok atmaya başladı bak. <laughs> Sikerim diyor sizin şeyinizi diyor, yapacağınız işletmeyi diyor. Tam dayaklık. Aynı kadeh, aynı mey. Bir tat alamıyorum. Ya Rabbi. Koptu şeyden, meyhaneciden. <laughs> Döndü duvara. Ya Rabbi bu nasıl şey? Sarhoş olamıyorum. Günahını soruyor. <laughs> Dedi doğrusu sarhoş bile olamıyoruz. Bu nasıl günah diyor. Ve bu adam devam da var. Ne yerde ne gökteyim. Garip bir seferdeyim.
Kafası güzel olmuş.
Uçmuş. Bela sarhoş olamıyorum diye <laughs> Rabbine yalvarıyor.
<laughs> Kafa gitmiş.
Ama kafa gitmiş. Bu arada sen işletme onun umurunda değil, sen diğer müşteriler. Sen orada deliriyorsun. Deli manyak gitsin diye. Bir garip seferdeyim. Aşık mıyım ben neyim? Sarhoş olamıyorum. Bir olmuşsun. İki de sinir bozucusun.
Kendini de bilmiyor ne olduğunu da emin de değil yani.
Sinir bozucu.
Çok sinir bozucu.